Öldü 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 öldü.
Nasıl ya? Ben öldüğüm için Faruk'ta kaldı biliyor musun?
Nasıl ya?
Alper, Alper adam ol.
Tamam, tamam kanka, sen iste yeter ki.
Adamsın Faruk.
Kanki öyle dibinden oyna kanki, evet. Öyle dibine gir anasını siktimin mobuna ki. Kankicim tek vur kanki, dibinden vur sen de, vur sen de. Sana da tek atsın kanki. Ananın ama orospu çocuğu, ben nereden vuruyorum bana vuruyorsun. Bacısını siktimin mobu. Ben nasıl tek yiyorum lan?
Aha. Yemin ederim efsaneyim ya.
Arkada Kenji. Malis'te düştü. Ee, Price'da. Price'da devam et. Price'da D B'si düştü. Şimdi vurabilirsin Spike'ını. <laughs> Finaliye bak. Çıplak. Solda Mage'i var bu arada. <laughs> Solda Mage'i var.
Evet aldım kürü Mustafa, dikkat Mustafa aldım.
<laughs>
Çıplığa vur diyor, çıplığa vur diyor.
Mage'i kesme. Klan başkanı.
Evet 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 evet.
Klan başkanı gördün bak.
Evet evet.
Hazır.
Mustafa kür aldım, ölme.
Çar soyar gibi sana kasayı boşaltıyor kanka, huylandım ben diyorsa. Yok yok. Oha abi bunları verme. Bunları verme. Bunları bana verme, alamam alamam. <laughs> Oğlum nasıl pres, nasıl trade off yaptım ben bile bilmiyorum. Verme bunları. <laughs> Nasıl dayanamadım bir anda trade off yaptım, gördünüz mü? Verme bunları bana. Verme.
İbo arkandayım.
Sen terbiyesiz bir adamsın. Sakın öyle bir şey yapma. Siz de çok güzel arkadaşlarsınız. Özünde.
İbo. İbo arkamızda var.
Allah ne var? Koşun koşun koşun. Direkt ona bas, adamlar geliyor. Koş bas. Ben bastım, ton attım.
Ben de bastım attım.
Kafada yaptıysa oraya kalk kalk. Haydi bakayım.
Haydi bakalım. Oha! Kızıl Sonya'ya bak.
Bro. Siktir git ya. Bas dediğinde basacağım kanka. Hazırda
Kanka söyleyeyim mi sana bak. Ciddi diyorum. Bak, bekle.
sol altı Kapatıyorum. Bakmayın abi sol altı.
Tamam. Tamam.
Cidden bakmayın oyundan ama herkese söylüyorum. Lütfen.
Kanka hazır mısın bak? Anvil'i takip ediyor.
Dur, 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 değilim. Tamam et.
Hazır olunca söyle, ben o itemi getireceğim. Bas dediğimde bas ama, tamam mı?
Al. Tamam hazırım ben.
Hazır ol. Hazır. Bekle.
Tamam.
Anvil'i takip ediyorum. Bekle, o item gelecek.
Bas
Rahat ol.
Ulan heyecanlandım yine ya.
Geçecek sanki ya.
Kankiler sesimi yükselttin benim ya. Duymuyorsunuz eğer. Oğlum sesi ben daha ne kadar açayım ya.
Bekle kanka.
Bekliyorum acele.
Bekle, hatta bir book yapacağız, bekle. Bekle, geliyorum. beş ve birdi değil mi?
bir ve beş. Evet.
Bekle. beşinci slotu açıyorum, bekle.
Olacak Numara koyayım.
Sen rahat.
Rap on bir olacak şimdi direkt.
Hazır ol. Hazır ol. beşinci slotu açacağım.
Susun abi.
Dur dur dur.
Artı üç alıyor direkt.
Abi susar mısınız lütfen ya?
Hazır hazır. Kırmızı araya. Sarıyı atıyorum. Hazır ol.
Evet.
Bekle. Şu tüm sarılar bir gitsin. Kırmızı bir girsin araya. beşinci slota koy turnayı. Hazır. Bas. Gördün mü?
Hayda! Bravo bro.
Helal be.
Bravo bravo.
Buk buldum, çaktırmayın. Beyler staff'a yürü. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapamazlar. Gel kapıya kırk. Ben girdim size. Öleceğim, çekersiniz beni. Staff'a girin. Staff'a girin. kırk beş attım, kilitlenecekler. Staff'a girin. Staff'a gel. Staff'a gel. En soldan, en soldan, en soldan staff'la. Beni duyan en soldan staff'a gelsin. Beni duyan Z'den Z'den sür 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 Z'den. Aldım lan seni, aldım seni. Ölme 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 ölme. Ölme, staff'a gir. Staff'a gir. Staff'a gir. Aynen öyle staff'a. Staff'la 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 staff'la. Lan staff staff. Aynen öyle staff. Priest'in elini düşürüyorum, kesin. Priest'in elini düşürüyorum, kesin siz. Priest eli düştü, kes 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 kes. Priest oyun oynatmıyorum, kes. Lan kesin şu meşleri. kırk beş attım, kesin meşleri. Priest'in elini kaldırmıyorum lan, kes. Kes. Omage'ye geldim, Omage'ye geldim, geldim Omage'ye geldim. Öldü. Kes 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 kes. Kes, ananı sikim ne kadar zevkli. Kes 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 kes. Kesin beyler, buff'ı yok, çek. Prime, Prime'ına sokayım diye çar açmış pezevenk. Prime'a sokayım diye çar açmış. Kes abi. Kes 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 kes.
Böyle dolandırıp bak akıl oyunları yapacağım. Akıl oyunları. iki yüz I Q. Şöyle dönüyoruz. D'ye gelmiyoruz orada. Amına koyayım, bu ne burası? Bunlar beni sikerler. Ah! Bir anda şuna dönmedik mi? Herase... Aa! Ben buraya nasıl geldim? Bak az önce de böyle oldu. Ben buraya nasıl geldim abi? Klip alın.
La bu partinin niye canı do... Abi hel atmıyor ki Priestler. Ananızı sikeyim lan sizin lan. Bu canlar nasıl dolacak ben anlam vermiyorum ki. Veremiyorum ki aga ya.
Biri pot verir misiniz diyor. Abi ya niye potsuz giriyorsunuz anasını siktiğimin event'ına ya? Lan item sizi geçtim artık ya. İtem aramıyorum arkadaşlar. Bıktım artık. Lan pot alın lan. Amına koyayım ya. Üstüne alacaksın. otuza kırk kırk alacaksın. iki yüz kan gidecek. Anasını siktiğimin yerinde her atmıyor. Adam can çekişiyor. Vahiy inecek bu adama, her gelecek amına koyayım. Parti bu. Eyvallah kardeşim ya. Vallahi helal olsun, on K'yı güzel attın ha. Adamın canını doldurdun amına koyayım ya.
Evet, evet, kesiyorum.
Arkamızdan Murat dön dön dön.
Kim isim verirsin?
Yani direkt birliğe vur ya. Malis sıkıntı yok ya.
Tamam, o öldü.
Aldım ben kendi mage'in.
Öldü o.
Sen kendi kürünü al, torment attım üzerime.
Tamam, keseceğim üstünü. Yedi mi tor o birliğe?
Torlu torlu torlu.
Tamam, o da öldü. Ölmedi.
E, beni
Kaldırdı asası, kesiyorum.
Tekersiz.
Öldü asas tekrar.
Onu kes, aldım aldım.
İsim verirsin.
Üzerime gelsen gel, üzerime birliği vur.
At.
Atamıyorum bir şey.
Ben vuruyorum, kaçsın üstünden.
Torlu. Üzerim subside de attım bütün içine.
Tamam.
Pres'e tek atacağız. Pres'e dönsene. Var mı şey, Malis'te.
Var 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 var. Malis bekliyorum. Malis bekliyorum. Tek yedi yüksek ihtimal. Hele atsın. C P'siz tek yedi. Amına koyayım. Öldü.
Çok. Hemen de deli step.
Tamam.
Deli step.
Ondayım.
Torlu. Aldım ben bir
İsmi değişirsin. İsmi değiş.
Değiştireceğim. Bir Magic Kürünü aldım.
Geri gel benden. Sağ, sağdan Patron X falan geliyor. Gel. Gel benimle gel. Patron X'e doğru gel. Sağdan oynayalım.
Adamların bir bildiği varmış. Oy!
Ona
Bu ne?
D C'leri siliyorum kanka, artık yapacak bir şey yok yani.
Kanka sil.
Bu ne?
Lan ne oluyor amına koyayım? K S yapmayın.
Kanka, Allah aşkına şeye bak şeye. Dila, e, Dilan'a diyorum. Silanlara gel, Silanlara.
<laughs> Silana da Dilan demez.
Kanka Dilan şişti.
Kanka Silan dolu da <laughs> saldırıyorlar bak.
Parti kuranlar Discord'a geçsin, birbirlerini bulsunlar.
Parti kuranlar Discord'a geçsin beyler.
Can bak sen ne olacaksın? Sen çok konuştun. Sen ne olacaksın?